Herkese merhabalar. Şimdi de farklılık olarak Ekin Uzunlar'ın o Rum kemençeci var Matios. Onun çaldığı bu boş çerçeve var. Aslında Türk bestekarın, yani keman bestekarının, kemancı bir müzisyenin bestesi bu. Kemençede de çalınabiliyor. Tabi dediğim gibi her şey kemençede çalınıyor arkadaşlar. Bu eseri de yani repertuarınızda bulunsun. Yani kemençede değişik bir şey çal bakalım dediklerinde, yani keman gibi bu eseri çalabilirsiniz. Eser şöyle, illaki duymuştursunuz Ekin Uzunlar falan dinliyorsanız. Şu. Tabii ki ben basit şekilde solfej yapacağım. Bu şekilde süslemeleri çalışmanız gerekiyor ilk önce yapamayanlar. Ben yapamayanları göz önünde bulundurarak biraz daha basit çalacağım. Ve si bemol arkadaşlar. Yine makam Kürdi. Kürdi makamda çok güzel eserler var gördüğünüz gibi. O yüzden la si bemol do re mi fa sol la la sol fa mi re do si bemol la. Şöyle başlıyor eser. Normalde şu. Fa mi re diye biz ama sole tıp pıt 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 çarpacağız. Fa sol mi re, fa sol mi re gibi oluyor. Ama notayı ben fa sol mi re diye okumayacağım tabi. Fa mi re mi re mi re do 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 re mi fa do re mi fa re mi. Birinci bölüm bu. Fa mi re mi re mi re do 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 re mi fa re mi. Son iki kez. Fa mi re mi re mi re do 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 re mi fa re mi. Son kez. Fa mi re mi re mi re do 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 re mi fa re mi. Yine fa mi re mi re do re do si si.
Fa, mi, re, mi, re, do, re, do, si, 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 la, sol, la, si, si, la, sol, la, si. Fa, mi, re, mi, re, mi, re, do, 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 re, mi, fa, re, mi, la alabilirsiniz bak. Do, re, mi, fa, re, mi, fa, mi, re, mi, re, do, re, do, si, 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 la, sol, la, si. Baştan buraya kadar tekrar son kez. Fa, mi, re, mi, re, mi, re, do, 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 re, mi, fa, re, mi, fa, mi, re, mi, re, do, re, do, si, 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 la, sol, la, si. Devamı la, si, do, re, mi, do, si, la, sol. Bir daha. La, si bemol, do, re, mi, do, si bemol, la, sol. Si bemol demeyeceğim, örnek olsun diye dedim. La, si, do, re, mi, do, si, la, sol. Son iki kez. La, si, do, re, mi, do, si, la, sol. Mi, do, re, mi, fa geçişi. Mi, do, re, mi, fa. Yani la, si, do, re, mi, do, si, la, sol oluyor buradan sonra. La, si, do, re, mi, do, si, la, sol. Mi, fa, mi, re, mi, do, re, mi, fa. Son kısmı. Bakın bir saniye. Fa, sol, fa, sol, mi, fa, mi, fa. Fa, sol, fa, sol, mi, fa, mi, fa, re, mi, re, mi, do, si. Ya da fa, mi, re, do, si, do, si, la, la. Fa, mi, re, do, si, do, si, la, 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 si, do, re, mi, la. Yani şöyleydi. Do, re, mi, fa, fa, mi, re, do, si, do, si, la, la. Sonunda böyle bitirebilirsiniz. Fa, mi, re, do, si, do, si, la, la. Baştan sona solfej geliyor. Fa, mi, re, mi, re, mi, re, do, do. Do, re, mi, fa, re, mi. Fa, mi, re, mi, re, do, re, do, si, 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 la, sol, la, si. La, si, do, re, mi, do, si, la, Sol, mi, fa, mi, re, mi, do, re, mi, fa, fa, mi, re, do, si, do, si, la, la. Eser bu şekilde. Kendinize çok iyi bakın. Mutlaka çalın. Çaldıktan sonra da bana gönderin. Hoşçakalın.